Yekta Bruma hareketlenmişti. Atak devam edecek. Sabri vurdu. Penaltı diyor Deniz Ateş Bitnel. İtirazlar Balıkesir sporlu futbolculardan. Sabri sağ taraftan ortasını yapmak istedi. Orada bir elle müdahale tespit etti ve beyaz noktayı gösterdi Deniz Ateş Bitnel. Bir de sarı kart çıktı. Caner o bölgedeydi. Roberto Mancini hemen Ceyhun'u yanına çağırdı bu arada. İsmail sarı kartı gören futbolcu. Tekrar izleyelim. İşte burada Sabri elini kaldırıyor. Pozisyonu Deniz Ateş Bitnel böyle takip etti. Bu pozisyondan biraz daha belki izleyebilir miyiz? İşte böyle. Şimdi penaltı vuruşu kullanılıyor. Topu ve kaleciyi ayrı köşelere yolladı Emre. Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi yirmi dokuzuncu dakikada.
Galatasaray penaltıdan golü buldu ama penaltının biraz tartışmalı olduğunu söylemekte yarar var. Çünkü sakınıyor oyuncu.
Ceyhun yeniden Bruma. Bu bölümde sağ kanadı etkili kullanıyor Bruma. Bir duvar pası daha başarılı. Bruma gole gidiyor, ortasını yaptı ve golü buldu Galatasaray. Galatasaray golü buluyor Umut Bulut'la karşılaşmanın elli dördüncü dakikasında çok güzel bir organize atakla ve Bruma'nın son bölümde çok iyi kullanmaya başladığı sağ kanattan.
Yapması gerekeni yaptı Bruma. Hızlı bir oyuncu. Tek top oynadığı zaman da, rakiple boğuşmadığı zaman da, çünkü çok fazla çalım yeteneği yok. Bir önceki pozisyonda kaptırdı hatırlarsan. Burada tek topu oynayınca sıfıra inip işi bitirdi. Evet.
Burada asisti yapan Bruma'ya golün aslan payını vermek lazım. Topu oraya kadar taşıdı. Aldı at dedi. Bu noktadan sonra Umut Bulut'un bu ikramı reddetmesine imkan yoktu zaten. İşte Bruma ve son vuruş Umut Bulut'tan. Baktı Emre'ye doğru, Emre'den Bruma'ya. Bruma üzerine gidiyor rakibinin, yardım geldi. Emre Çolak. Şimdi Yekta ile paslaştı. Yekta sol taraftan destek. Riera'dan bir vuruş ve gol! Çok güzel bir gol. Günün başarılı ismi Albert Riera'dan. altmış dokuzuncu dakika. Riera Galatasaray adına farkı üçe yükseltiyor. Günün en güzel enstantanelerinden biriydi.
İşte Yekta savunmasının sağında boşluklar veriyordu Balıkesirspor. Riera sol ayağıyla kontrolü güzel, vuruşu daha da güzel ve Galatasaray işte bu golle artık iyice rahatlıyor. Skoru üç sıfıra taşıyor. Albert Riera işte çok net ve düzgün bir gol vuruşu Riera'dan. Bir taraftan Emre ileri çıkan Riera'ya. doksan artı biri de geride bıraktık değerli futbol severler. Galatasaray üç sıfır önde. Bruma, Emre ceza sahasında Bruma top istemişti. Duvar pasını tamamlamadı Emre. Riera bir kez daha Emre. Sıyrıldı rakiplerinden. Emre Çolak pasını da verdi. Gol pozisyonu Bruma vurdu ve mükemmel bir gol attı Bruma. doksan artı iki, dört sıfır oldu skor. Günün başarılı isimlerinden biri daha futbolunu golle taçlandırmış oldu. Gol pası Emre'den, Bruma böyle çekti topu ve sol ayağıyla çok güzel vurdu.
Görünen o ki Türkiye Kupası en çok Bruma'ya yarayacak.
Riera ve Bruma günün başarılı iki ismiydi ve bu başarılarını iki güzel golle taçlandırmış oldular.
Evet, iki tane güzel gol onlardan.
yirmi dokuz Emre Çolak penaltıdan, elli beş Umut Bulut, altmış dokuz Albert Riera ve doksan artı iki Bruma'nın golleri.